Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlerle kesirler konusunu işleyeceğiz. Kesirler konusunda öncelikle bütün, yarım, çeyrek kavramlarını öğrenmemiz gerekiyor. Bu kavramları öğrendikten sonra çocuklar bütünü yarıma, bütünü çeyreğe, yarımı çeyreğe ve bunların tam tersi, yani çeyreği yarım ve bütüne, yarımı bütüne çevirmeyi öğreneceğiz. Bu videomuzu dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum çocuklar. Konumu anlatımımıza başlayabiliriz. Çocuklar gördüğünüz gibi e, tepsimizin içerisinde e, portakal, elma ve domateslerimiz var. Bunlar üzerinde biz kesirlerimizi e, işlemeye çalışacağız. Öncelikle bütün kavramını e, anlatmaya çalışacağım sizlere. Çocuklar bütün deyince aklımıza bir nesnenin tamamı gelmelidir. Yani parçalanmamış veya bölünmemiş şekli gelmelidir. İşte elimde gördüğünüz portakal çocuklar bölünmemiş veya parçalanmamış ve bir bütün halindedir. Tepsimizin içerisinde üç bütün portakal, iki bütün elma ve iki bütün domatesimiz var çocuklar. Bütün deyince aklımıza, tekrar söylüyorum çocuklar, bütün deyince aklımıza bir nesnenin parçalanmamış, bölünmemiş hali gelmelidir. Evet çocuklar, tepsimizin dışına alalım biz bu nesnelerimizi. Evet. Yarım deyince aklımıza çocuklar bir bütünün iki eş parçaya bölünmüş hali gelecek. Bir bütünün iki eş parçaya bölünmüş hali gelecek. Çocuklar elimizde bir bütün var. Bir bütün portakal. Bunu biz tam ortadan iki eş parçaya bölüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bir bütün iki eş parçaya bölünce çocuklar gördüğünüz gibi iki parça oluştu. Ve biz bunun her birine çocuklar yarım diyeceğiz. Bu parçaların her birine yarım diyecek. Yani bir yarım, bir yarım, toplam çocuklar iki yarım. Demek ki bir bütün iki yarım demekmiş. Çocuklar bir bütün, gördüğünüz gibi bir bütün şu an iki yarım demekmiş. Evet. Şimdi bir bütünümüzü daha parçalayalım çocuklar. Şöyle farz edin. İki tane bütünümüz var. Çocuklar iki tane bütünümüz var. İki bütünden kaç yarım oluşur diye bir soru sorulduğunda biz hemen Bu bütünlerimizi ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi ortadan iki eş parçaya ayırdığımızda çocuklar şöyle gördüğünüz gibi dört tane yarım oluşur. İki bütünden dört tane yarım oluşur. Her birine çocuklar, her bir parça biz yarım diyeceğiz. Yarım kavramımız da bu şekilde çocuklar. Şimdi çeyrek kavramını işlemeye başlayalım. Bir bütünü dört eş parçaya böldüğümüzde dört çeyrek elde ederiz. Yani şu bir bütündü çocuklar. Ben bu bütünü dört eş parçaya bölmeye çalışıyorum. Öncelikle ne yapıyorum? Ortadan iki eş parçaya ayırdım. Daha sonradan oluşmuş olan iki eş parçayı da yine ortadan iki eş parçaya ayırıyorum. Şöyle şunu da ortadan iki eş parçaya ayırıyorum. Çocuklar şöyle hemen bütün haline getireyim öncelikle. Gördüğünüz gibi evet çocuklar bütün portakalımızdı. Bunu ortadan iki eş parçaya ayırdığımızda iki yarım, daha sonradan oluşan e, yarımları da ortadan iki eş parça ayırdığımızda çeyrek oluşur çocuklar. Bir bütünden dört çeyrek oluşur. Bir bütünden dört çeyrek oluşur çocuklar. Yani bir bütünü dört eş parça ayırdığımızda biz her parçasına her parçasına çeyrek diyeceğiz çocuklar. Şöyle düşünelim. Dört parçaya ayırdığımız bu bütünümüzü bir daha başka bir bütünümüzü dört parçaya daha ayıralım çocuklar. Ayırdığımıza bakıyorsunuz ki demek ki çocuklar neymiş? İki tane bütünden sekiz tane çeyrek oluşuyor diyebiliriz. İki tane bütünden sekiz tane çeyrek oluşuyor diyebiliriz çocuklar. Şimdi bu kavramlarımızı bir de diğer nesneler üzerinde anlatmaya çalışalım. Kalıcı olsun diye diğer nesneler üzerinde anlatalım. Elimizde bir tane elma var. Bir bütün elma var çocuklar. Bunu önce yarıma, önce yarıma, sonra çeyreğe ayırmaya çalışacağım. Bir bütünümüz ortadan iki eş parçaya ayırdığımızda çocuklar gördüğünüz gibi iki eş yarım oluşuyor. İki eş parça, iki eş yarım oluşuyor. Biz bunların her bir parçasına yarım söyleyeceğiz. Bu yarımlarımızı da tam ortadan ikiye ayırırsak eğer Oluşan her bir parçaya biz çeyrek söyleyeceğiz çocuklar. Oluşan her bir parçaya çeyrek söyleyeceğiz. Çocuklar şunu da hemen anlatmış olalım. Şöyle, bu bir yarımdı. Biz bir yarımı ortadan iki eş parça ayırdığımızda iki tane çeyrek oluşur. Bir yarımı ortadan iki eş parça ayırdığımızda iki tane çeyrek oluşur. Bir daha hemen konumuzu anlatalım. Tekrarımızı yapalım hemen. Evet, şöyle. Şöyle. Bir bütün elmamız vardı. Öncelikle ortadan iki eş parça ayırdık. Yarım yarım oluştu. Bu yarımlarımızı da ortadan iki eş parça ayırdığımızda çeyrek oluştu çocuklar. Dört çeyrek. Yani bir bütünden iki yarım ve aynı zamanda bir bütünden dört çeyrek elde edebiliriz. Bu konumuza bir domatesden de örnek verip tahtada çözümlerimize başlayacağız. Bir bütün domatesimiz var. Bunu ortadan ikiye ayırıyoruz. İki yarım domatesimiz oluşuyor. Biz bunların her bir parçasına bir yarım diyeceğiz. Her domatesimizi, her yarım domatesimizi ortadan ikiye ayırdığımızda çocuklar iki, iki tane çeyrek oluşuyor. Dolayısıyla bir bütünü çeyreğe ayırdığımızda dört çeyrek oluşur diyeceğiz çocuklar. Evet çocuklar, şimdi de bütün, yarım ve çeyreği şekiller üzerinde işleyelim. Çocuklar bütün ne demiştik? Ee, bir nesnenin parçalanmamış, bölünmemiş haliydi. Biz buna bir bütün diyebiliriz. Biz bunu ya boyalı halde e, ifade edebiliriz veya şöyle tarayabiliriz de çocuklar. Biz buna ne diyoruz? Bir bütün. Bütün. Aynı şekilde bir, evet şöyle tarayalım bunu da. Biz buna da bir bütün diyebiliriz çocuklar. Eve aldığımız üç tane ekmeğe çocuklar üç tane üç bütün diyebiliriz. Veya e, aldığımız iki simide biz iki bütün diyebiliriz. Bunlara biz bütün diyoruz. Şimdi yarımı çocuklar e, şekiller üzerinde anlatmaya çalışalım.
Elimizde bir bütün var. Bu bütünü iki eş parçaya bölmüşüz ve bir parçasını çocuklar şöyle tarayalım. Biz bunun her bir parçasına yarım diyeceğiz çocuklar. Yani bu da yarımdır. Bu da yarımdır çocuklar. Her bir parçasına biz yarım diyeceğiz. Şöyle bir şeklimiz olsun. Şöyle şu iki kısmı çocuklar, iki parçası taranmış olsun veya boyanmış olsun. Boyalı olan kısım çocuklar to-, bütün şeklin yarısını ifade eder. Yani ya karşımıza çıkan sorularda işte aşağıdakilerden hangi şeklin yarısı boyanmıştır veya yarısı taranmıştır şeklinde bir soru çıkması halinde şöyle bir şekil karşımıza çıkarsa çocuklar şaşırmayalım. Çünkü toplam şeklin yarısı boyanmış çocuklar. Toplam şekli dört parçaya bölmüşler ve bu dört parçanın iki parçası boyandığı için veya tarandığı için biz boyalı olan kısma yarım diyebiliriz. Şöyle şu şeklimizin de şöyle iki parçasını boyayalım veya tarayalım çocuklar. Taralı alan yine şeklimizin yarısını ifade eder çocuklar. Evet, çeyreği de şekiller üzerinde göstermeye çalışalım. Şöyle bir bütünümüzü dört eş parçaya böldüğümüzde çocuklar her bir parçasına biz çeyrek diyebiliriz. Her bir parçasına çeyrek diyebiliriz. Yani şu kısım ya boyalıdır veya taralıdır çocuklar. Şöyle, evet. Bunlardan herhangi bir parçasını biz eğer boyar veya tarar isek biz buna çeyrek diyebiliriz çocuklar. Gördüğünüz gibi bir bütünü dört eşit parçaya böldük çocuklar.
Bazı sorularda yarım ve çeyrek ilişkisi de sorulabiliyor. Bunun için e, biz bir yarımı iki eş parçaya bölersek iki çeyrek elde ederiz diyoruz. Bunu da bir şekil üzerinde e, sizlere anlatmaya çalışayım çocuklar. Elimizde bir şekil var. Gördüğünüz gibi. Şöyle iki eş parçaya bölünmüş. Biz yarım diyoruz. Bu kısma da yarım diyoruz. Şöyle bir yarımını biz ne yapalım? Tarayalım veya boyayalım. Evet. Ee, her bir parçasına yarım diyoruz çocuklar. Eğer bize yarımla çeyrek ilişkisi sorulursa çocuklar şöyle düşünün. Ya, çeyrek ne demekti? Ee, her yarımı ortadan iki parçaya biz ayırırsak, yani iki eş parçaya ayırırsak çeyrek elde ediyorduk. Biz şu taralı olan kısmı şöyle ortadan iki eş parçaya ayırırsak çocuklar biz buna da bir çeyrek, buna da bir çeyrek diyeceğiz. Buradaki kısım çocuklar yarım. Bunu da yine ortadan iki eş parçaya ayırabiliriz çocuklar. Şunu demek istiyoruz. Bir yarımı ortadan iki eş parçaya böldüğümüzde iki çeyrek oluşur çocuklar.